Chupa chupa chupa.
Türkiye'nin en ünlü sanatçılarından bir tanesi Tarkan ve bu akşam New York'ta hayranlarıyla buluşuyor. Saatlerden beri Tarkan'ın konserine girmek için bekleyen seyirciler biraz sonra içeri girecekler. Yaklaşık 10.000 kişi sold out. Tamamen bu konser salonu Tarkan hayranlarıyla dolmuş durumda. O kadar çok ilgi vardı ki bu konsere. Cuma akşamı bir kez daha New York'ta sahne alacak. Daha sonra da 5 Mart'ta Los Angeles'ta hayranlarıyla buluşacak Tarkan.
Yüreğimde zincirler kırılıyor, duydun mu?
Ünlü pop yıldızı Tarkan, Amerika'daki konser turuna New York'tan başladı. New York'taki ilk konserini 2 Mart Perşembe akşamı veren sanatçı, SM Prodüksiyon Grubu'nun düzenlediği konser serisinde New York'un ünlü müzikholü Hammerstein konser salonu dolduran yaklaşık 3500 kişiye en sevilen şarkılarını söyledi. Tarkan'ı dinlemeye gelenler arasında sadece Türkler değil, Arjantinli, Brezilyalı, Şilili, Meksikalı, Kolombiyalı ve Rus hayranları da bulunuyordu. Bazı hayranlar sabahın erken saatlerinden itibaren konserin yapılacağı Hammerstein salonunun önünde bekledi.
11'den beri buradalar. Ben şahsen saat 4'te geldim ama yani birkaç saattir bekliyorum. Buraya geleceğini hiç düşünemedik yani. Bilmiyorum, çok heyecanlıyız.
İlk defa geldiği için yani herkes geliyor, herkes.
Heyecanımız daha belli değil çünkü çok soğuk. Parmaklarımızı daha hissetmiyoruz ama değer, <laughs> değer.
Increíble.
Türkiye kokusunu getirdi en azından.
Değil mi? Evet. Peki hangi şarkısını söylemesini istiyorsunuz en çok?
Hangi şarkısı? Vallahi hepsini söylese doymam. Doymam. Yani oynama şıkıdım şıkıdım söylemesi lazım.
Unutmamalıdan başlayalım.
Peki.
İkimizin yerine.
İkimizin yerine. Peki. Çok iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Valla arkadaşımdan duydum ben. Duyduğum günün ikinci günü bilete bakmak için girdim. Bayağı hızlı tükendiğini duydum. Anında aldım zaten. Ailecek geldik.
İlk defa geliyoruz. Biz Türkistanlıyız ama Tarkan'ı çok seviyoruz.
Evet, evet.
Valla benim eşimin hediyesi bana. Çünkü onu çok seviyorum ve hayatımda onu görmek istiyorum. O yüzden eşim bana güzel bir hediye yaptı. Yılbaşı hediyem. Beni sürpriz yaptı. Çünkü benim haberim yoktu. Güzel bir sürpriz oldu.
Heyecanlı mısın Tarkan'ı göreceğin için?
Evet, çok heyecanlıyım.
İlk defa mı göreceksin?
Evet, ilk defa görüyorum.
En sevdiğin şarkısı nedir Tarkan'ın?
Hani Seni Gidi Fındık Kıran var ya, onu seviyorum. Bildiğim şarkılar.
Okey. Senin hangisi en çok sevdiğin şarkı?
Ben tüm şarkılarını seviyorum, severek dinliyorum.
Seni karanlıklara bırakmak istemezdim, istemezdim. Anılarımız olmuş çiçekle süslemezdim, süslemezdim. Sen aşkı çiçek, böcek, güneş, bulut sanmışsın. Mevsimlerine göre uyuyor, uyanmışsın. Hadi şimdi! Sen artık benden sonra sevemezsin, yalnızsın.
SM Organizasyon adına Amerika'nın Sesi'ne konuşan Şengül Oğuz, Tarkan konserinin biletlerinin satışa çıktıktan çok kısa süre sonra tükendiğini söyledi.
Seninle son gecemiz bu. Mevsimlerine göre uyuyor, uyanmışsın. Hadi şimdi! Sen artık benden sonra sevemezsin, yalnızsın.
Aslı Pelit, Amerika'nın Sesi, New York.